Yansımaya devam ediyoruz. Koordinat düzleminde A, X, Y noktasının Y eksenine göre yansımasının ne olduğunu gösteriyoruz. Şimdi hemen bir koordinat düzlemi çizeyim şuraya. Bak şuraya bir koordinat düzlemi çizdim. Bu koordinat düzleminde Y eksenine göre yansıması, mesela buradaki bir nokta Y eksenine göre yansıdığında ne olacak? Buraya gelecek. Yani Y'sinde bir değişiklik olmayacak. Sadece ne olacak? X'inin işareti değişmiş olacak. X'i eksi olmuş oldu. Hemen örnekle anlatalım bunu. Mesela 2'ye 7 noktasının y eksenine göre simetriği soruluyor. Hemen x'inin işaretini değiştiriyorum. Ne oluyor? Eksi 2'ye 7 olmuş oluyor. Bu da ne oldu? A üssü oldu. Şimdi ezberleme ama mantığına yatır. Yani y eksenine göre olunca y'sinde bir değişiklik olmuyor. Ne oluyor? X'inin işareti değişiyor. X eksenine göre yansıması dediğinde hemen ona da bir bakalım. X eksenine göre yansıyacağı zaman mesela bu nokta bu sefer X eksenine göre yansıyorsa o zaman aşağıya gelmiş oluyor. X'inde bir değişiklik olacak mı? Hayır. X yine aynı X. Neresi değişecek bu sefer de? Y'nin işareti değişmiş olacak. Y ne oluyor? Eksi Y olmuş oluyor. Hemen örneğimize baktık. A 3'e 5 noktasının X eksenine göre simetriği nedir diyor. Hemen A üssü yaptım. Kimin işareti değişiyordu? Y'nin işareti eksili oluyor. Yani ne oluyor? Eksi 5 olmuş oluyor. Burada yapılan bir hata var. Buraya dikkat edelim. Mesela noktayı verirken A noktası ne olsun? 2'ye eksi 3 noktası olsun. Şimdi biz y'nin işaretini değiştireceğiz. Bu eksi olduğu için bazen değiştirmekte şüphe ediyorlar. Değiştirsem mi değiştirmesem mi diyor. Ne olursa olsun önemli değil. Sen bunu x eksenine göre simetriğini alıyorsan y'sinin işareti değişecek. Yani ne olacak? O eksi 3 ise de artı 3 olacağına aman dikkat et derim.